Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okul için 4 farklı saç modeli videosu çekiyorum. Okulda kolayca yapabileceğiniz 4 farklı saç modeli göstereceğim. Hemen başlayalım. Az başlamadan önce çok kısa bir şey söyleyeceğim. Uzatmış olacağım ama olsun. Arkadaşlar şimdiden video için özür dilerim. Çünkü bilmiyorum bugün bana ne oluyor. Yani cümle kuramıyorum. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Sürekli takılıyorum yani. Kusura bakmayın çünkü bir cümle bile kuramıyorum. Sürekli her dediğim şeyde takılıyorum. O yüzden özür dilerim şimdiden. Neyse hemen birinci saç modeliyle başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci saç modeli için sadece bir tane istediğiniz renkte böyle bir toka kullanabilirsiniz. Çok kolay bir saç modeli. Şuradan şöyle saçımızı ikiye ayırıyoruz. Sonra ben buradan saç alacağım için bunu arkaya atıyorum. İsterseniz siz buradan alıp bunu arkaya atın. Ben sağdan alacağım. Sonra arkadaşlar bu aldığımız saçı şöyle ikiye bölüyoruz. Ama ikiye böldükten sonra burada daha çok olsun yani. Burada az olsun. Yani bölerken buraya az alın, buraya daha çok saç alın. Sonra arkadaşlar bu saçı şöyle şu tarafa doğru yani yana alıyorum şöyle. Sonra bunu yana aldıktan sonra da şuradan saç alıyorum biraz. Yani istediğiniz kadar alın siz. Ama çok fazla almayın yani. Öyle güzel olmuyor. Evet. Sonra şöyle yaptım yani buradan aldım saçımı. Buradaki saçı alıp buraya getirdim. Buradan da biraz aldım ve topluyorum. Ama renkli olsa daha iyi olur. Eğer böyle renkli tokalarınız yoksa lastik de kullanabilirsiniz. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, birinci saç modeli bu. Şu şekilde. Çok kolay yani. Ben bir ve ikinci saç modeli çok kolay buluyorum yani. Ama o yani çok kolay ve çok basit. Ama 3 ve 4 hem çok güzel hem de çok basit. Bana göre. Evet. Böyle. Bu arada arkadaşlar bunları yani illa okulda değil dışarıda da yapabilirsiniz. Ben dışarıda yapıyorum bunları. Böyle yaptım. Şimdi hemen ikinci saç modeline geçelim. Evet, ikinci saç modeli için hiç birinciyi bozmuyorum ve başka bir renk daha tok alıp sadece burayı bir kere bağlıyorum. Şöyle yani. Şuradan böyle bir kere bağladık. İkinci saç modeli de bu yani. Çok kolay. Şöyle.
Çok kolay yani, yapabilirsiniz. Bunu da birinci saç modelini işte eğer okulda saçınızı açmanıza izin veriyorlarsa yapabilirsiniz. İkiyi de izin vermiyorlarsa yapabilirsiniz. Şimdi hemen üçüncü saç modeline geçelim. Evet arkadaşlar. Üçüncü saç modeli için ben 3 tane toka kullanacağım. Saçınızın uzunluğuna ya da işte kısalığına göre siz daha az ya da daha çok toka kullanabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra hiç bunu yine bozmayıp başka bir renk alıyorum. Ve bu şekilde bunu bağlıyorum. Şöyle. Ay, benim saçım çok şey yani. Burası çok kısaysa mesela burası daha uzun. Bir daha yapacağım o yüzden ben olmadı. Şu an. Evet. Şöyle bağladım. Başka bir renk daha alacağım. Şöyle. Bağladım. Başka bir renk alıp. Evet arkadaşlar, ben böyle bağladım. Yani boyları çok eşit olmadı. Çünkü benim saçım çok garip. Siz daha güzel yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sonunda yaptım. Evet arkadaşlar, hiç yani az öncekini bozmadım. Ve böyle bunu da yaptım. Ben genelde bunu yapıyorum. Böyle. Bunu da eğer saçınızı toplamak zorundaysanız bunu da yapabilirsiniz. Bunu direkt şuradan bağlayıp bu şekli verenler vardı. Yani veriyorsunuzdur. Ben de yapıyordum. Yapıyorum da hala ama böyle daha çok beğendiğim için ben bunu yapıyorum. Ve şimdi dördüncü ve son saç modeline geçelim. 4 dedim, 5 yaptım ama 4. 4 yine 5 yaptım. Dördüncü saç modeli. Bu yok. 4. Evet arkadaşlar, dördüncü saç modeli için sadece ilk başta taktığımız şu toka dışında, görüyor musunuz bilmiyorum. Şu toka dışında hepsini çıkaracağım. Görüyorsunuz herhalde. Hepsini çıkardım. Sadece ilk başta taktığım toka kaldı. Şöyleydi ilk başta. Şimdi arkadaşlar şuraya böyle yine az önceki kullandığım tokaları böyle bağlıyorum. Yani az önce yaptığımın aynısını buraya yapıyorum. Dediğim gibi siz lastik kullanabilirsiniz isterseniz.
Olmadı. Evet, mavi kullanmayacağım bu sefer. Olmadı çünkü yetmedi. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle bunu da yaptım. Yine açık duruyor. Bu yani sadece saçıma renk verdi bu tokalar. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu bitirmeden önce size bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim çok fazla video çekemediğim için. Yani çok nadir video geliyor. Çünkü bir konu bulamıyorum ama son zamanlarda böyle kendi kafamda bir şeyler buldum. Birazdan birkaç video daha çekmeye çalışacağım. Video depolayacağım. Yani lütfen yorumlara video önerilerinizi yazın. Evet, bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.